Cumhuriyet Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Özel Yetenek Sınavı'yla öğrenci alacak. Çeşitli bölümlere toplamda 75 öğrenci alınacak.
Cumhuriyet Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesine özel yetenek sınavı ile öğrenci alacak. Yapılan duyuruya göre heykel bölümü 15, resim bölümü 20, müzik teknolojisi anabilim dalı 20 ve müzik bilimleri anabilim dalı 20 öğrenci alacak. Sınavlara başvuracak adaylar da 2013 YGS'ye girme ve YGS puanlarının herhangi birinden en az 140 ham puan almış olma şartı aranıyor. Özel yetenek sınavına ÖSYM'nin yaptığı herhangi bir sınavla yükseköğretim kurumuna yerleştirilen veya başka üniversitelerin özel yetenek sınavlarına katılan adaylar da başvurabilecek. Başvurular gerekli belgelerle 12-23 Ağustos'ta Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanlığı'na yapılacak. Özel yetenek sınavı 26, 27, 28, 29 Ağustos'ta gerçekleştirilecek.
Ramazan ayında iftar saatinin yaklaşması